Oha. Çok güzel olmuşsun ya.
Kontes Hanım lütfen yeter artık. Hanımefendinin silikonu patladı galiba. Sağ tarafı sönük gibi duruyor, görmüyor musunuz?
Bütün cilt bakımımı bozdunuz. Saçlarımı kırıklarla doldurdunuz. Bilsem söylemez miyim? O mendebur için kendimi bu kadar yıpratır mıyım? Ah, gitse gitse sapkın dedesine gider o uğursuz.
Keşke daha önceden bizle işbirliği yapsaydınız Nazmiye Hanım. Bu kadar şiddete hiç gerek yoktu.
Merhaba dede.
Bizim acil gitmemiz lazım.
Aç kapıyı. Aç polis. Perihan kalk. Perihan kalk, yemin ederim ateş evi bastı. Kalkın. Aç kapıyı polis.
Polis mi? Vallahi yandık. Buldular izimizi buldular. Yemin ederim içeri atacaklar bizi. Senelerce çıkamayacağız. Hapislerde çürüyeceğiz yani. Ne yapacağız ha? Kaçalım mı?
Sakin, sakin.
Oğlum. Bence kaçalım.
Lan nereye kaçıyorsun? Polis işte her tarafımı sarmışlar. Salak salak konuşma.
Ne yapacağız? Teslim mi olacağız yani?
Kapıyı açacağız, bir bakalım ne diyorlar ya.
İlaç. Hakkınızı helal edin.
İyi günler.
İyi günler.
Dışarıdaki cenaze aracı size mi aitti acaba?
Ha kardeş bize ait, ne oldu? Hayırdır?
Bizimle karakola kadar gelmeniz gerekir beyefendi.
Hop ne oluyor ya? Bir saniye.
Amirim siz gitseniz biz arkanızdan gelsek.
Beyefendi, direnmeyin lütfen.
Yok bak bu bir direnç değil. Bu tamamen teklif yani. Acelemizle mi gelirsin?
Görüş günüme de bir tek anam geliyor. Oy anam geliyor bir tek görüş gününe. İki torba don ile. Perihan.
Ulan Cemile ablaya bak be. Bize belediyenin arabasını itelemiş yalan. Yemin ediyorum insanların para için yapmayacağı şey yok ha.
Orta bize kafadan 25 yıl geçirirler oğlum. Organize suç örgütü kurmaktan da 10 sene eklesen ona. Kaç eder? Sıçarım ben böyle adalet sisteminin içine ya.
Affedersiniz müdür bey. Ben size konuyla bizzat ilgileneceğimi, polise haber vermemeniz gerektiğini söylememiş miydim?
Sigortadan paraları almak gerektiği için polise haber vermek zorunda kaldım efendim.
Hala yalan söylüyor.
Oha.
Hayırdır Perihan? Geçmiş olsun canım. Buyurmaz mısın?
Buyurun Zeynep Hanım.
Buyurayım bari. Korkmayın kızlar, bir şey yapmayacağım. İyiyim. Hadi Perihan, biz inelim. Yok yok. O kadar da değil. Paranın yerini öğrenene kadar misafirimizsiniz.
Perihan! Perihan! Komutanım.
Anlarım lan serbest işte.
Serbest miyiz?
Çık.
Çık serbest miyiz?
Alo, kime diyorum? Çık.
Ya şöyle bir maruzatımız vardı bizim. Şimdi biz müebbet beklediğimiz için şimdi biraz böyle bir şaşırdık.
Neden serbest bıraktınız ki şimdi bizi?
Savcı cenaze arabasını çalmadığınıza kanaat getirdi.
Ha, bizim başka suçumuz yok yani.
Yok kardeşim hadi.
Harbi mi ya? En büyük adalet bizim adaleti. Yaşasın yüce HSYK! Yaşasın Türk adaleti!
Geç.
Tamam.
Geç.
Tamam, sakin sakin.
O ne lan?
Amirim, bu tipsizler kim?
Yılbaşı gecesi bankayı soymuşlar.
Vay adiler.
Şerefsizler.
Toplumun sırtından geçiren asalak lan bunlar.
Fakir fukarayı söğüşleyen haysiyetsiz köpekler.
Allah belalarını versin. Komiserim bu da size nacizane hediyem olsun. Oğlum müebbet beklerken muhabbet edip bıraktılar ya la bize. Resmen beraat ettik oğlum. Kolay gelsin, hayırlı işler toprağım.
Pişt, ne ayaksın lan babayın çiftliği gibi. Hadi kaybol buradan.
Tamam.
Kaybol.
Tamam komutanım.
Allah devlet elbise vermiş.
Ne bu rahatlık?
Birebir de ben seni yerim de.
Oğlum sen babana benzemiyor muydun ya? Ya robot resimde annene benzetmişler oğlum, o nasıl olmuş?
Oğlum demek ki ressam ilkokul mezunu mudur ne? La Kezban değil mi lan bu?
Lan Kezban.
Bu teknoloji harikası Kezban bir işe yarasın diye var. Öyle yani orada burada bırakılmak için değil.
Ya kaptan kusura bakma, olaylar o kadar karıştı ki Arap saçına döndü vallahi. Sen bizi nasıl buldun?
Ben kimseyi bulmam ben. Kezban bulur. He? Hadi geç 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 geç, bitirin işi, bitirin.
Hadi gel atla. Eyvallah.
Bitirin.
Sağ ol.
Lan bizim de olur mu lan böyle?
Paramız var lan, niye olmasın oğlum?
Dede! Dede!
Hayırdır dede ya?
Hayrola dedem, yolculuk nereye?
Buyurun. Birine mi bakmışsınız?
Ya dede taşak mı geçiyorsun? Kızlar nerede?
Kızlar nerede? Hangi kızlar?
Hemen hangi kızlar dedeciğim, Allah'ını seversen ya. Perihan'la Zeynep'ten bahsediyoruz ya.
Ha kızlar!
Ha.
Kızlar arkanızdan çıktılar.
Ha, karakola gitmişler o zaman.
Bence de fırla.
Durun lan durun. Emanetinizi vereyim.
Emanet derken?
Ya siz paranızın ne olduğunu sanıyordunuz ha?
Allah'ım ben onu tamamen unuttum ya. Paralar gitti oğlum. Çil çil liraları unuttum ben, gitti paramız gitti. Nerelere gitti?
Ya torun, senin için çok endişeleniyorum. Ya insan arkadaş diye bunu seçer mi ha?
Ya dede sence ben mi seçtim onu? Kalk lan kalk geri zekalı. Adam almış işte paraları saklamış.
Hangi adam aldı lan? Hangi adam?
Dede. Dedem tutmuş işte paraları saklamış.
Sende mi paralar? Dedem sen var ya evimin direğisin ya.
Gel gel. Gel gel. Al şunu. Al şu maymunu üzerinden.
Şu kızları alak da kebaba gidelim lan.
Ha kebaba gitmeden önce bir bisküvit bir şey yok mu ya?
Aa, kaptan buraya düğün pastası ayırdıydı la. Vallahi güzel kek. Al al. Ye biraz da midemizi tutsun.
Ha ya.
Ah. Lan! Lan yavaş yavaş. Başka Adana yok. Ayı.
Merhabayın dayılar. Ya kusura bakmayın böyle balıklama daldık ama.
Ücretini vermeyen var mı? Parasını üstüne almayan var mı?
5 senede yardım ve yataklıktan olsa 20 oradan 40 yapar.
Gün geçmiyor ki bir suça daha bulaşmayalım. Selma ve Louis gibi.
Ben Louis olurum ha, Selma olmam.
Niye lan?
Ben karı olmam lan.
Oğlum onların ikisi de karı değil mi zaten?
<laughs> Lan Louis diye karı mı olur lan?
Yalnız arkadaş doğru söylüyor. Onların ikisi de karı.